Beta glukan çok özel bir ürün. İçerisinde birçok bitki ekstraktı da var. Beta glukanın özelliği hamur mayasından üretiliyor. Vücuda girdiği zaman T hücresi, B hücresi, makrofaj, lenfosit, lökosit, bütün hücreleri bağışıklık sistemi normal zamanda %5 aktif, %95 uyku halinde. Sağ olun, teşekkürler. Evet. Bağışıklık sistemi normal %5 aktif, %95 uyku halinde. Bütün sistemi harekete geçiriyor beta glukan. Bütün sistem. Tempo, aynı seferberlikteki askeriniz hepsi harekete geçer. Hava, kara, deniz, özel, bu da onun gibi. Bütün sistemi beta glukan harekete geçiriyor. Muazzam bir ürün. Bizim üretmiş olduğumuz beta glukan tabii ki nedir? Sadece beta glukan değil. C vitamini içerir, <clears throat> kuşburnu içerir, geven içerir vesaire vesaire. 10 çeşit bitki ekstraktı var. Dünyada benzeri yok. Ha, gelmişken bakalım. PubMed'e beta glukan yazalım bakalım ne var. Beta glukan. Beta glukan üretmiş Amerikan şirketi, ne var içinde? Herkes Amerikan hayranı ya. Amerika'dan getiriyorlar şeyler. Sanki bir şey varmış gibi. Evet. 400 miligram iyi. Ama gerisi fos. Başka bir şey yok. Sadece beta glukandan olmaz. Onu aktif hale getirecek, etkisini katlayacak ürünler de lazım. Sadece beta glukanla, sadece bir çiçekle bahar gelmez demişler, onun gibi. Gökçek ne yapmış? 1. Beta glukan B3, B6, beta glukan haricinde C vitamini, ama bu C vitamini herhangi bir C vitamini değil. Ester C. Kalsiyum, sodyum, askorbat. Yeni üretildi dünyada. Normal C vitamininden 20 kat daha güçlü. Bu ester C. Bizim üretmiş olduğumuz ester C. Kuşburnu, moringa, moringa enerji deposu, spirulina gibi vitaminler, mineraller, enzimler. Afrika sardunyası, çinko, bor, silisyum, gevel, magnezyum, MSM, yani kombine ettik. Kombinasyon. Etkisi bizim üretmiş olduğumuz Amerika'nın üretmiş olduğundan 20 kat daha güçlü. Evet, elhamdülillah. Yaparsan her zaman iyisini yapacaksın.